Bir şiirimiz var. Bakalım onu okuyalım şimdi. <clears throat> Annemin bana öğrettiği ilk kelime Allah, şah damarımdan yakın, bana benim içimde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül, onun o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı. Dilinde Yunus. Ağaçlar ağlardı. Gök koyulaşırdı. Güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kır ata. Ali ve at gelip kurtarırdı bizi dar ağacından. Asya'da, Afrika'da, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman, Ali olmaktan bir sebep her çocuktu.
Lebbeyke ya Ali.
Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Peygamberin günümüzde küçük sahabileri biz çocuklardık. Bedir'i, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik. Sabaha kadar uyumazdık. Mekke'nin derin kuyularından iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri.
Şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları, dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk gözün dökülen yapraklar gibi. Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımıza da burada noktayı koyalım.
Ağzınıza sağlık hocam.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.